Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey yapacağız gençler. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a yeni başlamak isteyenler için ekipman toplayacağız. Ee, benim vereceğim ekipmanlar e, tamamen kendi fikirlerim. Ta-, tabii başka YouTuber'lar verdiklerinde <clears throat> bazen daha ucuz verebiliyor ama yani bu, bu vereceğiniz paraya bu ekipmanlar oluyor ve bence bu sizi, e, çok uzun süre bir götürecek bir, e, ekipmanlar olacak. Bundan eminim gençler, çünkü çoğunu kullandım. Onun için kullandığım için sizlere de güven, güvenlik şey bir şekilde tavsiye edebileceğim yani. Neyse gençler, geçelim isterseniz. Şimdi birinci başta olarak, e, hani klavye, yani klavye mouse'u bir istedim. Yani çok fazla para vermenizi istemedim. Bu klavyeyi bir tane kullanan bir arkadaşım var ve mouse'u birlikte aldık, birlikte verdikleri için çok memnun. Yani gençler ledleri falan, e, çok, yani Razer'ı andırmıyor, yani, e, andırıyor yani, andırmıyor da değil. E, Razer'ı andırıyor yani gençler. Çok güzel, e, bir şey var yani, tasarımı var. Bence benim çok hoşuma gitti ve çok, e, rahat bir klavye. Çünkü arkadaşım da var. Arkadaşımın evine gittiğim zaman kaç kere oynadım. Yani oyun oynadım bu klavyeyle. Gerçekten çok rahat. Yani hani klavye ile mouse zaten çok önemli bir faktör değil YouTube'da. Yani YouTube için en azından. Çok önemli bir faktör değil. Bana göre en azından. Yani ne bileyim, bazı YouTuber'lar, e, klavyeleri gidip Everest Everest yapıyor da bana göre bu klavye, benim vereceğim klavye diğerlerine göre, bana göre bakın. Bana göre daha iyi yani. Tabii de sizin seçiminiz bu. Ben sizin klavyeyle mouse'unuza da karışamam ama bence çok iyi bir klavyeyle mouse yani. Onu söylemek istedim. İkinci olarak, e, sekmemize geçelim. Hani tabii Minecraft çekeceksiniz, buna gerek yok yani, buna da gerek yok aslında. Çünkü Minecraft'ta çoğu P-, P V P kanalı facecam kullanmıyor. Bu tabii ki de Minecraft kanalları için geçerli. Tabii istiyorsanız lazım olur gibisinden istiyorsanız. Bence çok, e, ideal ve vereceğiniz paraya değer. Eğer ışığınız da güzelse, ışıklandırmanız da güzelse vereceğiniz paraya bin kat değer yani gençler. Yani kusursuzca, şeysizce alabilirsiniz yani. Hiç düşünmeden alabilirsiniz yani. Şunda u-, uç var lan burada. Yani bana göre benim seçimim Logitech'in C iki yüz yetmiş kamerasında. Benim eski kameram. Hatta şuralarda bir yerlerde olması lazım. Orada var. Hatta onu bir gün çekilişte falan verebilirim. Yani bakılır yani ona da. Şu an tam gözümün önünde yani gençler. Bana göre alacaksınız, bu kamerayla başlangıç yapın. Yani eğer Minecraft kanalı değilseniz. Eğer Minecraft'ta, tabii Minecraft'ta da facecam eklemek istiyorsanız da kullanabilirsiniz ama bence bu kamera on numara ideal. yedi yüz yirmi p altmış F P S yapabiliyorsunuz. Ben bunun garantisini veriyorum sizlere. Hatta eski kanalımdaki çoğu video, ben on dört bin aboneye kadar geldiysem bu kamera vardı yani. Bu kamerayla geldim.
Ee, neyse klavyemizi gösterdik. Bunu kapatmayalım. Bunu da kapatmayalım. Son olarak şimdi çoğu YouTuber şöyle bahsediyor videolarında. Hani mikro, mikrofonla kulaklığı ayrı tutuyor. Bence e, Logitech'in H yüz elli kamerası, ay kamerası nereden çıktı? Kulaklıklı mikrofonu, headset'i çok güzel gençler. Benim eski kullandığım ve çok memnunum. Hala bir yerlerde saklıyorum bunu. Kalitesi on numara, hiç kulak ağrıtmıyor. Hatta Oyun Portal Selim abi bile kullanıyor yani. Mikrofonu değil ama kulaklığı kullanıyor. Cidden kulaklıktan o kadar iyi ses geliyor ki yani ben bundaki rahatlığı bu Razer Kraken'le alamıyorum yani. O kadar net diyorum sizlere. Mikrofon da çok güzel. Ben YouTube'a ilk başladığım zaman bu mikrofonlu kulaklığı tercih etmiştim. Cidden hiç pişman olmayacağınızı garantisini veriyorum. Çünkü çok rahat bir, çok güzel bir mikrofonla ve çok güzel bir ergonomik bir yapısı var gençler. Kulaklarınız gram ağrımaz yani. Bakın beni dinleyin. Yani çoğu mikro, e, sadece marka var diye almayın. Bakın ben hata yaptım. Şu an bunu satacağım. Kendime güzel bir şey alacağım bunun aynı fiyatta. Ee, güzel bir şey alacağım. Yani sadece markadan ibaret değil yani gençler. Bu, bu kulaklığı aldığıma ben bin pişmanım. Zaten bu kulaklığı da bir arkadaşım hediye etmişti. Aldığıma bin pişmanım yani gençler. Daha ucuza bile daha iyi kulaklıklar alabilirsiniz. Kesinlikle e, markaya takılmayın gençler. Kesinlikle. Bence bu kulaklığı size çok iyi bir şekilde <laughs> tavsiye ederim. Çok iyi bir şekilde tavsiye etmek nasıl oluyorsa bilmiyorum. Mikrofonu da çok iyi. E, ses kalitesi de çok iyi. Çok da ergonomik dediğim gibi. Çok rahat yani kulaklığınız hiç ağrımaz yani. Bunun garantisini verebiliyorum sizlere. Çünkü YouTube'a ilk başladığım zaman yaklaşık kaç sene? üç dört sene önce. dört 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 olmuştur. dört sene önce hatta üşenmezsem e, bu mikrofonun ses testini atarım. Çünkü o video var bende. Ufak bir ses testini atarım ben sizlere. Mikrofonun eski videomun tabii ki de. Yeni yeni halini, şu anki halini değil yani. Size dediğim gibi tavsiye ederim bunu da. Ee, şimdi bir de şöyle diyeceksiniz. Mikro e, bilgisayarım. Yani bilgisayar bilgisayarda şey veremiyorum şimdi sizlere gençler, hani şu bilgisayar alırsanız daha iyi olur. Çünkü milyonlarca çeşit var. Eğer toplamak istiyorsanız da bana e, Facebook sayfanızdan bir limit atın. Ben de arkadaşıma gönderirim. Cidden e, bilgisayarlardan iyi anlayan bir arkadaşım var. Toplayın. E, neler istiyorsunuz? Bütçenizi toplayın. Bana atın. Ben de sizlere ona göre tavsiyeler vereyim gençler. Tabii ki de bu tabii bana güvenmeyebilirsiniz yani güvenmemek güvenmemek derken yani e, daha iyisini toplayan arkadaşlarımız vardır tabii ki de, ben bunu şey yapmıyorum yani öne sürmüyorum ama e, atarsınız bana fiyat bütçenizi gençler, ben de size onlara göre bir fiyat listesi çıkartırım zaten. Hatta gezen oyuncu Mete abimiz de var zaten, o eski uzun zamandan e, uzun zaman önce yani yaklaşık bir sene önce zaten bilgisayar toplama şey yapıyordu.
Neyse gençler, bugün de bu kadardı. Dediğim gibi e, gösterdiğim ekipmanla alırsanız hiç pişman olmayacağınıza eminim. Cidden çok rahat ekipmanlar. Yani olabildiğince çıt, e, çıtayı az tuttum ama yani e, iki yüz altmış sekiz lira tutuyor bunların toplamı bu arada. Toplam iki yüz altmış sekiz lira tutuyor. Bence e, vereceğiniz paranın e, çatır çutur hakkını veriyor yani gençler ekipmanlar. Tabii ki de bu benim düşüncelerim. Ben bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama. Neyse gençler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki YouTube Bir dahaki YouTube ekipman toplama videosunda görüşmek üzere. Eğer bu seriyi sevdiyseniz e, şunu diyeyim size gençler. Eğer bu seriyi sevdiyseniz e, iki yüz like'da ikinci bölüm gelir. iki yüz like geldikten sonra ikinci bölümü çekerim. Çıtayı biraz daha yükseltiriz yani. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.